Gebe Okulu'ndan Ebe Ayşe Banu Deniz. Neden normal doğum yapmalıyız? Doğum sürecinde annedeki salgılanan hormonlar sayesinde bebek doğar doğmaz annenin sütü hemen gelir ve anne bebeğini hemen emzirmeye başlayabilir. Ayrıca bebek doğum kanalından geçerken akciğerlere uğradığı baskıyla yutulan suyu kolaylıkla çıkarabilir ve solunum problemleri de normal doğan bebeklerimizde daha az oluşur.
Ben Zeynep Büyüköz, 41 yıllık ebeyim. Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Ebe olmaktan gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Normal doğum yapmak hastaneden ayrılma sürenizi kısaltır ve sezeryana göre normal hayata dönmenizi daha kolay sağlar.
Ben bir ebeyim ve ebe olmaktan da çok mutluyum. Annelerimizin en kıymetlileriyle buluşma anlarına, o mucizevi anlarına birebir şahit oluyorum, onlara dokunuyorum, beraber birlikte paylaşıyoruz o mutlu anlarını. Onun için çok mutluyum. Normal olan tıbbi zaruriyet olmadığı sürece normal doğumdur. Üstelik normal doğum sonrası annelerimiz sosyal yaşantılarına daha dinamik ve daha kısa bir sürede başlamaktadırlar.
Normal doğumda bir günde ayaktayım ve şu an buradayım. Hastanedeyiz, beraberiz. Bebeğimizi kontrole getirdik.
Evet, normal doğumda ilk temas çok önemli. Hemen doğduğu gibi anne onu hissediyor. Bilinci açık bir şekilde bebeği onu hissediyor. Eş olarak ben her zaman destekçiydim. Yanındaydım, elini tutuyordum normal doğumda. Bence normal doğum en mantıklı olan.
Doğal olan normal doğum.